Peki gıyabi olarak cenaze namazı kılmak caiz midir diye soruyor bir kardeşimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'nin gıyabi olarak cenaze namazını kıldı. Bunun için cumhura göre, yani fukahanın, fakihlerin çoğunluğuna göre gıyabi olarak cenaze namazı kılınır. Yani cenaze burada yok. Siz toplanıyorsunuz, kıbleye yöneliyorsunuz, cenaze namazı kılıyorsunuz, kılabilirsiniz. Fakat İmam Ebu Hanife'ye göre gıyabi cenaze namazı kılınmaz. Peki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Necaşi'ye gıyabi olarak cenaze namazı kılmasını nasıl anlıyor? Bunu nasıl Ebu Hanife değerlendiriyor? Şunları söylüyor. Diyor ki İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Necaşi'nin vefatını Cenab-ı Hak vahiy yoluyla bildirmiştir. Allah Resulü o gün Necaşi'nin vefat ettiği gün çıkıyorlar. İşte Necaşi vefat etti diyorlar. Sahabe-i kiram efendilerimize bunu bildiriyorlar. Nasıl vahiy yoluyla Necaşi'nin vefat ettiğini Allah Resulü öğrendiyse namazını kılarken de Cenab-ı Hak aradaki bütün engelleri kaldırdı. Necaşi'nin bizzat naaşını görerek Allah Resulü Aleyhisselam bu namazı kılmıştır. Ebu Hanife bu şekilde anlıyor ve gıyabi olarak cenaze namazı olmaz diyor. Peki bir gayrimüslim ülkede bir Müslüman vefat ettiyse siz burada ya da şehit oldu bir Müslüman, bunun gıyabi olarak cenaze namazını kılabilir misiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıldı. Diğer mezheplere göre de kılınabilir. O halde yani e, ne yaparsınız? İmam Malik'le Malikilerden gelen bir görüşle Hanefilere göre kılınmaz. Ama cumhura göre gıyabi cenaze kılınır. Eğer siz de gıyabi cenazeyi kılmanız durumunda, mesela Abdülkadir Molla rahmetullahi aleyh şehit olmuştu. Gençler toplandılar, gıyabi cenaze kıldılar. E, Müslüman gençlerin e, ümmetin davasına, ümmetin meselesine bir anlamda sahip çıkması. Gençler geliyorlar, toplanıyorlar, bir araya geliyorlar. Çocuklar, lise talebeleri, onlar da aynı halkanın içerisinde, aynı toplulukta, aynı meydanda, aynı safta duruyorlar. Onların İslam ümmetine aidiyet noktasında duygularını tahkim ediyor. O halde bunlara bakarak bugün gıyabi cenaze namazı diğer müçtehitlerin görüşlerine uyarak kılınmalıdır diyebiliriz muhterem kardeşlerim. Hele e, Ayni Umdetul Kari sahibi olan Hanefi fukahasından Buhari e, şarihi de olan Ayni Umdetul Kari'sinde diyor ki Buhari şerhinde, eğer kılınmadıysa bir Müslümanın cenaze namazı o zaman mutlaka gıyabi olarak onu kılmamız gerekir. Peki gıyabi olarak cenaze namazı kılmak caiz midir diye soruyor bir kardeşimiz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'nin gıyabi olarak cenaze namazını kıldı. Bunun için cumhura göre, yani fukahanın, fakihlerin çoğunluğuna göre gıyabi olarak cenaze namazı kılınır. Yani cenaze burada yok. Siz toplanıyorsunuz, kıbleye yöneliyorsunuz, cenaze namazı kılıyorsunuz, kılabilirsiniz. Fakat İmam Ebu Hanife'ye göre gıyabi cenaze namazı kılınmaz. Peki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Necaşi'ye gıyabi olarak cenaze namazı kılmasını nasıl anlıyor? Bunu nasıl Ebu Hanife değerlendiriyor? Şunları söylüyor. Diyor ki İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Necaşi'nin vefatını Cenab-ı Hak vahiy yoluyla bildirmiştir. Allah Resulü o gün Necaşi'nin vefat ettiği gün çıkıyorlar. İşte Necaşi vefat etti diyorlar. Sahabe-i kiram efendilerimize bunu bildiriyorlar. Nasıl vahiy yoluyla Necaşi'nin vefat ettiğini Allah Resulü öğrendiyse namazını kılarken de Cenab-ı Hak aradaki bütün engelleri kaldırdı. Necaşi'nin bizzat naaşını görerek Allah Resulü Aleyhisselam bu namazı kılmıştır. Ebu Hanife bu şekilde anlıyor ve gıyabi olarak cenaze namazı olmaz diyor. Peki bir gayrimüslim ülkede bir Müslüman vefat ettiyse siz burada ya da şehit oldu bir Müslüman, bunun gıyabi olarak cenaze namazını kılabilir misiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıldı. Diğer mezheplere göre de kılınabilir. O halde yani e, ne yaparsınız? İmam Malik'le Malikilerden gelen bir görüşle Hanefilere göre kılınmaz. Ama cumhura göre gıyabi cenaze kılınır. Eğer siz de gıyabi cenazeyi kılmanız durumunda, mesela Abdülkadir Molla rahmetullahi aleyh şehit olmuştu. Gençler toplandılar, gıyabi cenaze kıldılar. E, Müslüman gençlerin e, ümmetin davasına, ümmetin meselesine bir anlamda sahip çıkması. Gençler geliyorlar, toplanıyorlar, bir araya geliyorlar. Çocuklar, lise talebeleri, onlar da aynı halkanın içerisinde, aynı toplulukta, aynı meydanda, aynı safta duruyorlar. Onların İslam ümmetine aidiyet noktasında duygularını tahkim ediyor. O halde bunlara bakarak bugün gıyabi cenaze namazı